Hasan Öztürk, üç Haziran iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Gezi bir dış müdahaleydi, o müdahale hala devam ediyor. Sen hala anlamadın mı? iki bin on üçün Mayıs ayının yirmi yedisinde başlayan bir eylem ve provokasyon, Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerinden uzaklaştırılmasının ilk adımıydı. Gezi provokasyonu aradan geçen onca yıla rağmen hala tartışılıyor. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun sosyal medya hesabındaki videoya bakacak olursanız, Gezi çok masum bir hak arama eylemi. Ama başka bir pencereden baktığınızda yağmanın, şiddetin, işgalin, terörün envai çeşidinin bulunduğu bir kalkışma. Erdoğan caminin içine adeta pislemişlerdi. Gezi kalkışmasının yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Valide Sultan Camii'ni işgal edenlerle ilgili olarak şu cümleleri kurduğu, düşünün, Dolmabahçe Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti. Erdoğan'ın söyledikleri bizim o günden bugüne defalarca yazdığımız ve Ülke T V'de yayınladığımız görüntülerden başkası değil. O yüzden bugün size kısa bir hatırlatma ve o Valide Camii işgalinin görüntü dökümünü anlatmak istiyorum. Karşılıklı manivelayla şiddeti tırmandırdılar. Neydi Gezi? Kimine göre çok masum bir çevre eylemiydi. Bize göre ise sonu çok daha kanlı olayların yaşanacağı bir kalkışma. iki bin on üç Mayıs ayının sonunda Taksim'deki Gezi Parkı'nın Asker Ocağı Caddesi'ne bakan duvarının üç metrelik kısmı Taksim Yayalaştırma Projesi kapsamında belediye ekiplerince yıkıldı. dört beş ağaç da taşınmak üzere yerinden söküldü. Birkaç gün içerisinde olaylar büyüdü. Katılım yükseldi. Sureti haktan görünenler, FETÖ'cüler yangına körükle gitti. yirmi dokuz Mayıs gecesi ise FETÖ'cü polisler yangına körükle gitti. Parka kurulan çadırlar polisler ve zabıtalarca yakıldı. Failler yargılanıp ceza aldı. Olaylar kontrolden çıktı. Gezi Parkı'nda başlayan olaylar Taksim Meydanı'nın işgaline, oradan Türkiye'nin büyük şehirlerine sıçradı. Bütün sol illegal örgütler sahaya sürüldü. Mesele ağaç değil, sen hala anlamadın mı diyenlerle panzer insanları eziyor, helikopterlerden çocuklarımızın üzerine ateş açılıyor yalanlarını ortaya atanların organizasyonu kitleleri meydanlara çıkardı. Günlerce süren olaylar neticesinde insanlar hayatını kaybetti. Araçlar, iş yerleri ateşe verildi. Vandallığın, terörizmin her türü yaşandı. Sureti haktan görünenlerin olayların kontrolden çıkması için nasıl bir çaba sarf ettiyse zamanla anlaşılabildi. Kırık Türkçe ile konuşan kadın organizatör. O gün gündeme getirdiğimiz tuhaflıklar içeren görüntüler vardı. Mesela Taksim'e yürümek isteyen kalabalıklara kırık Türkçe ile polisin yanından eylemcilere komut veren bir yabancı kadının görüntüsü.
O görüntüleri bir gazeteci abimiz getirmişti. Çekense Taksim esnafıydı. Görüntüde otuz otuz beş yaşlarında bir kadın polislerin yanında konuşlanmış bekliyor. Birden ileriye atılıp kalabalığa sesleniyor. Şimdi ilerliyoruz diyor kırık Türkçeyle. Sonra polislerin yanına gelip yine bekliyor. Biraz sonra kadın yine kalabalığın önüne gidiyor ve bu kez hadi şimdi oturuyoruz diyor. Camideki haçlılar. Mesela yine o dönemde Valide Sultan Camii'nden yansıyan görüntüler çok tuhaftı. Provokatörler o gün Dolmabahçe Başbakanlık Ofisi'ni işgal etmek istemişlerdi. Aynı gün Ankara'daki eylemciler de dönemin Başbakanı Erdoğan'ın Keçiören'deki evini hedef almışlardı. Polisin müdahalesi sonucu camiye sığınanlar olmuş mudur? Evet. Ancak daha çok o gece o cami bir üs olarak kullanılmıştır. Camide içki içildi mi içilmedi mi tartışması başka bir konu. Ama o gece o caminin mihrabına sızan sarhoşların görüntülerini de yayınlamıştık. Cami içindeki en dikkat çekici görüntü ise bazı insanların giysisinin arkasındaki büyük haç işaretiydi. Bu giysiler kesinlikle ilk yardım ekiplerinin giysilerinden değildi ve kesinlikle o giysilerin arkasındaki sağlıkçı işareti değildi. Daha iyi anlayasınız diye söylüyorum. İlk yardım işareti olan artı şeklinde değildi. Tam bir haç şeklindeydi. Alt ucu epeyce uzun olandan. Haçlıların giysisi gibi diyeyim, daha iyi anlayın. Peki provokatörler camide başka ne yaptı? Öpüştüler, içki içtiler, paravanları devirdiler, mihraba sızdılar. O dönemde kabinede olan Bekir Do O dönemde kabinede olan Bekir Bozdağ, on iki Aralık iki bin on üç günü yaptığı açıklamada camide öpüşüldüğünü söyledi ve C H P ile H D P'lilerin hedef tahtası oldu. Bozdağ meclis oturumunda şunları söylemişti. Bira kutularını, sigara izmaritlerini oraya koyan, atan, orada dolaşan, orada birbirleriyle kadınlı erkekli öpüşenler. Bu bir saygısızlıktır. Bu bir edepsizliktir. Bu camiye, mabede, bu milletin değerlerine saygısızlıktır diye bir cümle beklerdim. Ama kimse böyle bir cümle kurmadı. Ülke T V ekranlarında Valide Sultan Camii'nde nelerin olduğunu ayrıntılarıyla haber yaptıran biziz. Hem boş bira kutusunu, hem cami içindeki sarhoş ve kendini bilmez bir kişinin olay çıkarmasını, hem de öpüşme görüntülerini yayınlayan gazeteci biziz. Sarhoş bir adam mihraba oturup zıvanadan çıkıyor. Arkadaşlarıyla itiş kakış sırasında paravanları deviriyor. O esnada bir genç kızla genç erkek tam üç kez öpüşüyor. Bunlar eğer bir mabette yapılması normal davranışlarsa diyecek hiçbir şey yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son grup toplantısında bahsettiği hadisenin görüntü dökümü budur. Ve buna rağmen hala kabul edilmemesi de ilginçtir. Bakalım tartışma ne yöne evrilecek? Takipteyiz.